Tamam.
Kardeşim.
Tam artık hissetmeye başlamışsın Burak.
Evet, hiç hissetmiyorum.
Önceden hiç bunlara tepki vermiyordun.
Ya hiç hiç.
Evet.
İlk taktığında hatırlıyor musun Ayşegül Hocam?
Aferin sana.
Hiç hissetmiyorum.
Burak bize geldiğinde 4 yaşında, bir yıl önce beyin tümörü ameliyatı olmuştu. Ve ameliyat sonrası görülebilecek bir komplikasyon olarak vücudunun sol yarısında güçsüzlük meydana gelmişti. Aynı zamanda yüzünün sol yarısında da yüz felci gelişmişti. Tamamen kas gücü kaybolmuştu. Biz akupunktur tedavisi uyguladık Burak'a yaklaşık 10 seans. İlk 2-3 seans olduğunda Burak'ın yüzünün sol yarısındaki ödem azalmaya başladı ve yumuşaklık gelişti. Oradaki kas dokusu toparlamaya başladı. 5-6 seans olduğunda göz kapağındaki hareketler ufak ufak dönmeye başladı. 10 seansı tamamladığımızda tamamen göz kapağı hareketleri düzelmişti. Normal fonksiyonlarına geri dönmüştü. Burak bize gelmeden önce göz kapağını tam kapatamadığı için gözünü koruyamıyordu ve dolayısıyla gözünde kuruluğa bağlı katarak gelişmişti.
Mami makineye koymuş.
Şu an göz kapağı fonksiyonları normale döndüğü için artık gözünü koruyabiliyor.
Adam beni fotoğrafçı
Bu da bize kornea nakli için umut doğurmuş oldu Burak açısından. Burak eğer kornea nakli olabilirse gözünü tamamen kurtarmış olacağız. Akupunktur dışında Burak'a ozon tedavisi de başladık 10 seans akupunkturun sonunda. Burak ozon tedavisiyle belki hani kornea nakline ihtiyacı olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz ama tedavi sürecimiz devam ediyor. Ozon tedavisinin sonunda da gerek var mı yok mu göz hekimleriyle birlikte değerlendirerek, ailesiyle de değerlendirerek karar verilecek.
Ayşegül hocamızın da dediği gibi beyin ameliyatına bağlı olarak sol tarafında kısmi felç olmuştu çocuğumuzun. Biz aslında fizik tedaviye başlamıştık akabinde ama fizyoterapistimizin akupunkturun iyi geleceğini söylemesi üzerine Ayşegül hocamıza geldik. Kendileri büyük bir özveriyle çocuğumuza akupunktur uygulamasını gerçekleştirdiler ve onun sonucunda göz kapağı hiç hareket etmezken yavaş yavaş o 10 seanslık bölümde hareket etmeye başladı ve şu anda çok şükür normal haline geldi.
Yavaş ama. Aynen.
Onu hangi ayda bilmiyorum ama ben bak.